Abdülkerim abi seninkini görelim mi bir?
Gör.
Bu mu Abdülkerim ki?
Gör dedim, ne diye niye gülüyor bu gör.
Ya benim var ya bir tane hani Sinan abi hani <laughs> Sinan abi.
Yani değişik ne yani?
Ama orada sen kaldırıyorsun. Sinan abi kaldırıyor diyeyim. Ne diyeceğim?
Sinan abi.
Sinan Engin kaldırıyor. Sinan Engin kaldırıp gösterecek şimdi. Tövbe tövbe. Yani tabii. Ya hayır. Ya saçmalama Rasim. Rasim.
Hiç tartışmasız Hamsik. Hiç tartışmasız.
Neyin Hamşik'i oynamadı ki adam?
Oynamadım adam şampiyon yaptı, kaç tane maç oynadı be.
Ya kaç maç oynadı? Kaç maçtır oynamıyor Hamşik? Bir söyleyin bana.
Olur mu 5-6 maç sakatlandı.
Ya hadi abi kaç maç oynamadı?
Hocam.
Oğlum gel burada gül ya.
Sonra orada bir kahkaha koptu.
Oğlum oturduğun yerde gül.
Ya ne biçim soru soruyor bana. Ne diyor? Ne diyor?
Aman Rasim sakıncalı bir şeyse.
Aman aman duyulmaz. Neyin Hamşik'i He.
Şeyi al.
Ya tamam, oğlum oturdu.
Haksız mıyım? Tamam karıştırma onu.
Ha sen
Hamsik dedi.
Hamsik.
asla Hamşik değil, Crespo. Bir ben mi kaldım?
Evet, Hamşik değil dedi.
Hamşik değil be. Abi ne oynamış Hamşik abi? Bir söyleyin abi.
Ya hocam. Ha, tamam.
Bu abi.
Peki.
Abi ben de söyleyeyim ya.
Bir dakika kritik. Tamam.
Yemişler Hamşik'i. Crespo.
Ham.
Crespo. Vallahi ben terk edilmiş biri.
Bebeğe bak. Ya ayıptır ya, yapmayın yeter. Millet de sen
Bu adalet mi? Bu adalet mi? Bu Sinan Engin'inki, bu Ahmet Çakar'ınki. Bu adalet mi?
Bela.
Göster.
Hocam seninki hangisiydi harbiden?
Benimki mi?
Bu, ay bu Sinan Engin'inki. Sinan Engin'e bunu vermişler. Ahmet Hoca bunu vermişler. Sopa farkları var.
Kardeşim Sinan Engin'in kardan heykelini yaptım. Ver bakayım. Vallahi mı? Evet. Eserimle gurur duyuyorum.
Ben bir sanatçıyım. Ben bir heykeltıraşım.
Sinan Engin.
Ben 40 yıllık dostlarımı kardan heykelini yapacak kadar sanata aşık bir adamım.
Sinan Engin heykeli. Yıkıldılar, yıkıldılar ikisi de.
Sinancığım, kardeşim 40 yıllık ne mutlu senin gibi dostum var. Seni ölümsüzleştirdim.
Ertem ve Abdülkerim yıkıldı.
Havalar soğuk kaldığı sürece, havalar 0 derece olduğu sürece sen erimeyeceksin. Ama her canlı gibi, her heykel olduğu gibi sen de bir gün erimeyi yaşayacaksın. Belki yarın. Elini indirir misin oradan? Hiçbir şey de söyleme. Biz yavaş yavaş gelelim.
Ne diyorsunuz?
Birbirimize güvenelim hocam.
Ben sana güveniyorum. Sen de bana güveniyorsun.
Ben de sana güveniyorum.
Ölmek var, dönmek yok bu yoldan. Sakın geri adım atma.
Atmıyoruz.
Yüzleşme zamanı. 400 bin lira. 500 bin lira.
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var. Beni bekleyen ne çok hırsım var. Tükenip gitmeyen.
Bak benimki en uzun. En uzun benimki orada.
En uzun seninki, benimki. Benimki en küçüğü mü?
Sinan'ın en küçük Sinan'ın şeyi.
Hayır, isimler uzun olunca
Seninki küçük mü? En uzun Abdülkerim Durmaz'ınki, sonra benimki. Ya niye gülüyorsun?
Oğlum doğru konuş ya. Sinan Engin'in şu kadar ki küçücük.
Yayında.
Deme.
Abdülkerim Hoca'nın üzerindeki gömleği yeğeni Kerimcan Durmaz'ın üzerinde de gördüm. <laughs> Yeğeni Kerimcan Durmaz'ın üzerinde.
Bak Ertem çarpsın.
Hocam Ben bir şey söylemiyorum.
Senenin son programı beni yoldan çıkarma.
Hayır, diyor ki, Hocam ben bir şey söylemiyorum. Yeğenin üzerinde görmüşler.
Ulan yeğenin deyip durma ulan. Bir bağlantımız olmadığını kaç kere açıklayacağım. Bak Ertem. Bak senin anan baban sevdiği bu programı ağzımdan kötü laf çıkarsın ya.
Estağfurullah hocam. Babam seni çok seviyor.
Baba biliyorum bak adama ayıp olacak ya.
Kerimcan Durmaz.
Ercan abi.
Bir şey söyleyeceğim.
Oğlum ne?
Hocam ben demiyorum, adam diyor ki aynı gömleği yeni Kerimcan Durmaz'ın üzerinde de gördük diyor.
Aynı gömleği Kerimcan Durmaz'ın üstünde gördüm derse tamam ama yeğeni de gerizekalı, benim bir akrabalık bağlantım yok. 100 kere açıkladım. Onu yazana da söyle, o da gerizekalı.
İnanmayanlar var. Rasim sen bindin mi Sinan abinin uçağına hiç?
Ben binmemeye gayret ediyorum. <laughs> Dikkat ediyorum. Sinan abinin herhangi bir şeyle binilmez.
Abdülkerim abi. Hayır canım uçak. Sinan abi güzel araba kullanır.
Sinan abi, Sinan abiden Ertem sıkıştığında don ödünç alır mısın?
güzel uçak kullanır. Ayıp yapma ya. Ne?
Don ödünç alır mısın?
Ya yok don, the don.
Aldın diyelim. Büyük mü gelir sana?
Bilmiyorum canım. Nereden bileyim?
Allah'ım ya. Hadi Ertem geç konuya ya.
Evet.
Futbola geç ya.
Evet geçeceğiz.
Sinan abim kayak sever. Kayak.
Geçeceğiz sevgili seyirciler.
Ayağı
Parası uğruna
artı 39 derecede görev yapıyoruz. Ekmek kutsaldır. Çalışmak alın teri kutsaldır gençler. Öyle baba parasıyla, ana parasıyla barlarda fink atmak yok. Çalışacaksınız. Bak.
Sukiyo şarkısını söylesin.
Şeyi karartın.
Sikiyo, sikiyo.
Yaşını başını almış bir hanımefendi.
Krize girdik işte.
Çok eski arkadaşım.
Krize girdik.
Bir dakika hocam, hangi şarkıyı söylüyorsun? Sukiyo.
Suyo, sukiyo. Sukiyo, sukiyo, yo, sikiyo, sikiyo.
Hocam, hocam.
Sevgili seyirciler.
Ertem sert sever.
Beyler, beyler.
Rasim'e bu saatlerde bir şey oluyor biliyor musun hocam?
Ertem bir de film vardı biliyor musun? Bazıları sıcak sever.
Allah Allah. Beyler ayıptır ya. Hadi beyler.
Marilyn Monroe oynuyordu değil mi?
Babacım bırakın Allah aşkına bu konuşmaları, sertlik, sıcak sever.
Marilyn Monroe oynuyordu.
Ayıptır. Hadi abi. Değiştir abi, gir başka programa.
20 numara, 20 numara bir ekrana gelsin.
Dedim mi? Ben seyretmedim öyle şeyleri.
Marilyn Monroe.
Her kim ki sevgililer gününde filan bir şey yapar.
Evet.
Şerefsizdir, haysiyetsizdir kendi adıma.
Yo! Ne?
Kendi adıma.
Hocam çiçek aldım eve.
Bir dakika. Kendi adıma.
Çiçek aldım. Biz Onur'un odasında çiçek var ya hanıma.
Vahşi kapitalizmin dünya baronlarının insanları yolmak için uydurdukları sahtekar bir gündür.
Bu doğru. Bravo. Benim Çakar'a katılıyorum.